Çocuklar hepinize merhabalar tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizler de şahaneyiz. Sizlerin fotoğraflarınızı, etkinlik fotoğraflarını gördüğümüzde bizler çok mutlu oluyoruz çocuklar. Bugün sizinle birlikte fen ve doğa etkinliği yapacağız. Fen ve doğa etkinliğimizde önümde görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yok. Çünkü birazdan Özlem öğretmeniniz bana getirecek malzemeleri. İlk önce ben konuyu anlatmak istedim sizinle. Bir kutumuz olacak. O kutuyu ben hiç görmedim ve Özlem öğretmen oralara ikişer ikişer birçok materyal koydu. Ve ben gözlerimi kapatacak. Gözlerimi kapatıp o kutunun içinden neleri bulmaya çalışacağım? Çiftlerini bulmaya çalışacağım. Bunu sizler evde rahatlıkla yapabilirsiniz ama bu kuralı, bu oyunu, daha doğrusu etkinliği yaparken aslında dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bir tane dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten oyunumuz ya da deneyimiz dikkat üzerine kurulu. Dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında odaklanmamız gerekiyor ve ayrıntıları fark etmemiz gerekiyor. 3 tane kurala dikkat edersek aslında biz bu deneyde başarılı oluruz. Bu deney biraz oyun gibi, eğlenceli ve keyifli. Sizlerin de evinizde rahatlıkla yapabilmesi için aslında böyle bir deney ayarladık. Onunla birlikte bu deneyi yaparken sizler ailenizden destek alabilirsiniz. Aileniz sizin için bir kutu hazırlayabilir ve o kutuda eşlerini bulabilirsiniz. Şimdi ben Özlem öğretmenimi çağırıyorum. Özlem öğretmenim, acaba gözlerimi kapatmak için gelebilir misin?
Geliyorum.
Acaba kutuda ne var?
Merhaba çocuklar. Bakın kutumuzun üzerini kapattım ki Aynur öğretmenimiz içinde neler olduğunu görmesin diye. Şimdi Aynur öğretmenim rica etsem gözlerini kapatır mısın?
Tabii ki kapatırım. Ben de çok heyecanlıyım.
Bakın Aynur öğretmen kapattı. Şimdi ben de bu görmüş olduğunuz mavi renkli nesneyle gözlerini kapatıyorum. Bu kaç Aynur öğretmenim?
Öğretmenim 5 olabilir mi acaba? Bildim mi? <laughs>
Hayır, bilemedin. Bu kaç Aynur öğretmenim?
O zaman 1 olabilir mi acaba?
Bir. Evet, o zaman görüyor musun Aynur öğretmenini sen?
Hayır, görmüyorum.
Biraz daha sıkı yapayım.
Kapkaranlık şu an. Çok karanlık ve göremiyorum.
Evet, peki bu kaç Aynur öğretmenim?
2.
Dıdı. Tamam, görmüyor çocuklar Aynur öğretmenimiz. Şimdi önüne koydum. Bakalım Aynur öğretmen iki çifti de nesneyi de bulabilecek mi? Ben ayrılıyorum. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum öğretmenim. Şimdi önümde hazırlamış olduğu nesneler var ve ben eşlerini dokunarak, dikkatimi toplayarak, buraya odaklanarak bulmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce bir nesne. Acaba bu ne? 1, 2, 3, 4. 4 tane ayağı var. Bu bir oyuncak hayvan ama hangi hayvan olduğunu, 4 ayaklı bir hayvan. Şimdi bunun eşini bulmaya çalışacağım. Değil.
Bu da değil.
Dışarı çıktın Aynur öğretmenim.
Buralarda değil mi? Heh, şimdi tamam. Tekrar kutuma geldim. Sanırım evet.
Biraz zor karıştırman gerekiyor.
Sanırım Özlem öğretmenimiz biraz fazla nesne koymuş ve ben bunun eşini evet buldum sanırım. Bunun da 1, 2, 3, 4 tane ayağı var ve dokusu aynı. O yüzden bunların ikisi çift olduğunu düşündüğüm için yan yana koydum. Sonrasında bakacağız doğru mu bildim yanlış mı? Çocuklar sadece evet bir tane nesne elime geldi. Şimdi bu bir oklavaya benziyor. Bu oklavanın eşini bulmaya çalışacağım. Bu da bir, bu daha ince, bu kalın. O yüzden bunun... Çocuklar buldum mu biraz yardım edebilir misiniz? Aynısı mı? Sanırım evet. Ben bunları da böyle yan yana koymak istiyorum. Şimdi devam ediyorum. Evet bu. Evet, oyun hamuru kokuyor. Oyun hamurunun bir tanesi burada. Şimdi çiftini bulmaya çalışacağım. Bu da oyun hamuru kutusuna benziyor ama kapağı yok. İçi boş, bu değil. Aa evet, ağırlığı da aynı. Bakayım zaten bir de. Evet, bu da oyun hamuru kokuyor. En iyisi ben üst üste koyayım. Bunların da aynısı olduğunu düşünüyorum. Yani ben çiftini bulmaya çalışıyorum çocuklar. Bu oyunumuz bu şekilde. Sizler de evde annenizden ya da bir büyüğünüzden, abinizden, ablanızdan, babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Sizin için böyle bir sepet hazırlayabilir. Hepsinden ikişer adet koyabilir ve gözünüzü bağlayabilirsiniz. Bu oyunu oynarken siz de bize eğlenceli dakikaların videolarını çekebilirsiniz. Sizin oyununuzu da merak ediyorum. Evet. İkisi de aynı. İkisi de içine elimi koyabiliyorum ve aynı ebattalar ama bu daha yumuşak, bu sesli, bu daha farklı ses. Bu ses çıkartıyor, bu ses çıkartmıyor. Bu yüzden ben şu ses çıkartanı alıyorum elime. Bir tane daha aynı. Evet, dikkatimi topladığımda ve nesneleri ayrıntılarıyla incelediğimde ikisinin de aynı olduğunu düşünüyorum. Umarım bu şekilde doğru cevaplandırmış oluyorumdur. Evet, bu benim için biraz basitti. Çünkü düz bir, aynı boyutta olduğunu düşündüm. Üst üste koyduğumda hemen tahmin edebiliyorum.
Boş yer yok mu? Hı.
Aynur öğretmenim 1, 2, 3, 4, 5 tane nesneyi eşleştirdin.
Doğru mu acaba?
Bakacağız.
Bunlar da sanırım bir eş çünkü ikisi de dikdörtgene benziyor. İkisi de düz. O yüzden ikisini de bir yapıyorum. Koydum. Şimdi bir tane kalem var. İkinci kalem var mı acaba? Değil. Bu kalem tıraşmış. Bu da değil. Neredesin ya? Hah, buldum. Sanırım iki tane kalem. Bu da kalem olduğunu düşünüyorum. Burası düz, burası sivri, burası sivri. Dokunarak tahmin etmeye çalışıyorum. Umarım hepsi doğrudur. Lütfen doğru olsun. İkisi de içi. Çocuklar sanırım bitirdim. İki tane elimde nesne kaldı ama bunların ne olduğunu tahmin edemiyorum. Bakayım. Aa evet, az önce elime aldığım kalem tıraş. Sanırım bu bir kalem tıraş. Bunları da bu şekilde koydum. Özlem öğretmenim bitti mi?
Bitti Aynur öğretmenim.
O zaman ben gözlerimi açabilir miyim çocuklar?
Evet. Bakalım ne kadar doğru.
Açıyorum, açıyorum. Wow! O zaman hepsini doğru cevaplamışım sanırım. Bir de burada kalemler var. Kalemler, oyun hamuru, oyun hamurunun merdaneleri. Sonrasında ne var? Dil çubukları. Aa, bunların ne olduğunu tahmin edememiştim. Üstlerindeki dokularından eşit olduğunu anlamıştım. Koyunmuş. Sonrasında ne var? Bardak, kağıt bardak, plastik bardak, zımba teli ve de kalem tıraş. Harika çocuklar. O zaman ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çifti doğru bilmişim. Bravo bana. Bakalım sizler evde hazırlanan böyle bir sepette kaç tane çifti eşleştireceksiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken şeyi hemen hatırlatayım. Odaklanmanız, tüm dikkatinizi toplamanız ve ayrıntıları gözden kaçırmamanız gerekiyor. Bu bir eğlenceli bir deneydi. Bakalım sizler kaç tane bileceksiniz. Merakla bekliyoruz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşçakalın. Özlem öğretmenim teşekkürler. Bay bay.